Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Nevzat Hoca. Aktif Ders Anlatım kanalımızda bilimsel gösterim konusuyla birlikteyiz. Üslü ifadeler konusuyla devam ediyoruz. Üslü ifadelerin son konusuna geldik arkadaşlar. Bilimsel gösterim. Aktif defterimizin 71. sayfasındayız. Buradan derslerimizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda eğer yoksa da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Not alarak derslerimizi takip edebilirsiniz. Hemen konumuza geçelim. Bilimsel gösterim. Bir defa bilimsel gösterim nedir arkadaşlar? Bir sayının A çarpı 10 üzeri n şeklinde yazılmasıdır. Yani buradaki A'nın bir kuralı var yalnız. Buraya yazacağımız, yani 10 üssü n'den önce yazacağımız sayının 1 olabilir, 1'e eşit olabilir veyahut da arkadaşlar birden büyük de olabilir. 10'a kadar 10 olamaz. Buradaki A'nın alacağı değerler bunlardı. Şimdi örneklerle daha iyi açıklayacağız arkadaşlar. Peki bilimsel gösterimi neden kullanıyoruz? Bilimsel gösterim dünya üzerindeki arkadaşlar bilim insanlarının ortak bir gösterim olması amacıyla bilimsel çalışmalarında kullandığı gösterimdir. Biliyorsunuz biz üslü ifadeleri çok büyük veya çok küçük sayıları ifade etmek için kullanıyoruz. Onları daha rahat göstermek için kullanıyoruz. Bilim insanları da arkadaşlar ortak bir dil olması adına bilimsel gösterimi kullanıyorlar çalışmalarında. Şimdi arkadaşlar bakın 5 çarpı 10 üzeri 9. Şuradan baktığımızda 5 nasıl? 1 ile 10 arasında bir sayı. Evet, o yüzden bu bilimsel gösterimdir. 7 çarpı 10 üzeri eksi 9. 7 1 ile 10 arasında olduğu için bilimsel gösterimdir. 1 çarpı 10 üzeri 7 zaten 1 olabileceğini söylemiştik arkadaşlar. Bilimsel gösterimdir. 3,7 çarpı 10 üzeri 3 bu bir bilimsel gösterimdir. 1 ile 10 arasındadır. 3,7. 8,07 bu da görüyorsunuz arkadaşlar nedir? 1 ile 10 arasında bir sayıdır ve bilimsel gösterimdir. 1,008 yine 1 ile 10 arasında bir sayı olduğu için hepsi bunların bilimsel gösterim örnekleridir. Şimdi geçtik, aşağıdaki ifadeleri bilimsel gösterim uygun şekilde yazalım demiş. Arkadaşlar bakın nedir buradaki sayımız? Birinci sayımız 16.000. 16.000 sayısını ben ne yapacağım arkadaşlar? Baştaki sayıyı 1 ile 10 arasında yazacağım. Aslında bakın bir önceki dersimizde biz şunu öğrenmiştik. Bu sayıyı 16 çarpı 10 üzeri 3, 3 tane 0 olduğu için şeklinde yazmayı öğrenmiştik. Ancak bu bir bilimsel gösterim değil. Neden? Çünkü baştaki sayı 16. Baştaki sayının 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. Öyleyse bunu 1 ile 10 arasında nasıl yazabilirim arkadaşlar? 1,6 yazabilirim. 1 ile 10 arasında ancak 1,6 yazılır. Ben bunu bir basamak daha küçülttüğüm için bakın burayı bir tane küçültünce şu üsttekini bir tane arttırıyordum. Geçtiğimiz derste bunu konuşmuştuk. Öyleyse 1 virgül çarpı 6 çarpı 10 üzeri 4 olacaktır. Diğer örneğimize baktığımızda arkadaşlar burada 500.000 ifadesi var. 500.000. 500.000'de ne yapacağız arkadaşlar? Bakın baştaki sayı 1 ile 10 arası. Buradaki sayıyı ben mesela 50 alsam 10'dan büyük. 5 alsam o zaman 5 olması lazım. 1 ile 10 arasında 5 olacak. 5 çarpı 10 üzeri. Şimdi buraya bakın 5 çarpı haline getirdiğim için kaç tane basamak var arkadaşlar 5'ten sonra? 1, 2, 3, 4, 5. 10 üzeri 5 yaptım. Çünkü buradaki sayıyı bayağı bir küçülttüm ve üstüne 10'un üstünü de artırdım 5 basamak.
Evet arkadaşlar, bunu da gördükten sonra diğer örneğimize geçtik. 1260. 1260 nasıl yazacağım? Şimdi bakın ben bu baştaki sayıyı 1 ile 10 arasında çarpı 10 üstü bir şey yazacağım. Şimdi 126 yazamam. 12 yazamam. Ondan büyük 1,26 ancak bunu yazabilirim. 1,26 birden büyük 1 veya 1'den büyük 10'dan küçük olarak 1,26 yazabilirim. Ben 1,26 yazdığımda nereye getirdim? Bakın şuraya getirdim ya. 3 basamak küçülttüm. Öyleyse çarpı 10 üzeri 3 derim. Bilimsel gösterim bu şekilde yazarım. 0,056 0,056 buna dikkat edelim arkadaşlar. Diğerlerinden biraz farklı. Şimdi bakın 0,056 birden küçük ama birden büyük olması lazım. Bir tane virgül kaydırsam mesela 0,56 yapsam bir virgül ama yine olmadı ki. Bu sefer yine birden küçük. Bakın birden büyük olmasını, birden büyük ondan küçük olmasını arıyorum. Öyleyse ben bunu ancak ne yapabilirim arkadaşlar? Zaten bir tane virgül kaydırdığımda bakın şurayı düşünün. Ben bir virgül kaydırdığımda bu baştaki ifadeyi bir basamak büyüttüğüm için yandaki 10 üzeri eksi 1 yapıyordum. Bir basamak küçültüyordum. Şimdi bakın ben bunu ne yapacağım? 1 ile 10 arası olması için 5,6. 5,6 yazarsam çarpı ben bu sayıyı büyüttüm mü küçülttüm mü en baştaki sayıyı? Hocam 0,056 iken 5,6 iki basamak büyüttünüz. Şu virgül şuradayken iki yana kaydırdınız. O zaman 10'un üstünü de iki basamak küçülteceğiz. 10 üzeri eksi 2 diyeceğiz. Buna dikkat ediyoruz. Bunun bilimsel gösterimi bu olacak arkadaşlar. Bir alttaki örneğimizde 0,0042. Şimdi ben bunu nasıl yazabilirim? Ancak 4,2 yazabilirim. Çünkü 42 yazsam ondan büyük. 0,42 yazsam birden küçük. Demek ki 42. 42 çarpı o zaman ben bunu ne kadar bakın buradaki ifadeyi büyüttüm. Ne kadar büyüttüm? 1, 2, 3 basamak. O zaman şurayı da 3 basamak küçültüyorum. 10 üzeri eksi 3 diyorum. Bilimsel gösterim bu olacak arkadaşlar. Geldik sonuncu ifademize 0,000001. 5 tane 0 var orada. Şimdi ben bunu nasıl yazacağım arkadaşlar? 1 veya 1'den büyüktü. O zaman ben bunu nasıl yazarım arkadaşlar? 1 çarpı şeklinde yazmam lazım. 1 çarpı. Şimdi 1 çarpı yazdım. Ben bu ifadeyi ne kadar büyüttüm? Bakın şuradaki virgülü nereye taşıdım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak öteye taşıdım. O zaman 6 basamak ben buradaki ifadeyi büyüttüm. Onun üstünde 6 basamak küçültmem lazım. 10 üzeri eksi 6 yazmam gerekir. Bilimsel gösterim bu olur sevgili arkadaşlar. Geçtik buraya. Aşağıdakilerden hangisinde verilen sayıların bilimsel gösterimi yanlıştır diyor. Bakalım 0,5. Ben bunu ne yapmam lazım? 5 çarpıya çevirmem lazım. 5 çarpı yaptığım zaman bunu bir virgülü bir tane kaydırınca 10 üzeri eksi 1 bir tane küçülttüm. Buradaki ifademiz doğrudur arkadaşlar. Bakın 0,82 1 ile 10 arasında olabilmesi için 8,2 olmalı. Baş kısım doğru. Peki ben burayı ne yaptım? 2 basamak büyüttüm değil mi? Şurayı 1, 2 basamak büyüttüm. O zaman 10'un üstünde 2 basamak küçülttüm. O zaman bu da doğru. 10 üzeri eksi 2.
Bakın bunu nasıl yapacağım? Burada da 1 çarpı, çünkü baştaki 10 çarpı yazamam. O zaman bilimsel gösterim olmaz. 1 çarpı yazdım. Kaç basamak küçülttüm? 1, 2, 3, 4. 4 basamak küçülttüysem 10 üzeri 4 yazdım. Üstü büyüttüm ki işlemim tam olsun, dengeyi sağlayayım. Evet, geldim arkadaşlar yine burada. Bakın burada ilk kısım doğru. 1,01. Tamam. 1'den büyük 10'dan küçük şekilde yazdı. Peki ne yaptı burayı? Bakın şu sayı 100,1 iken 1,001, yani bu sayıyı küçülttük. 2 basamak küçülttük. 1, 2 basamak. O zaman 10'un üstünü 2 basamak büyütecektim. Yani burası eksi 2 değil artı 2 olması gerekiyordu. Burada hata yaptı arkadaşlar. O nedenle cevabımız Denizli olacaktır. Yanlış olan bilimsel gösterim. Hemen geçtik bir diğer örneğimize. Aşağıdakilerden hangisine verilen sayıların bilimsel gösterimi yanlıştır dedi. Arkadaşlar bakıyoruz. Bakın 12 başta olmaz. 1,2 olacak. Burası doğru. Ben bunu bir basamak ne yaptım? 12'den 1,2'ye bir basamak küçülttüm. Şu 10'un üzerindeki 7'yi bir basamak büyütmeliyim ki ne olsun? Denge sağlansın. 10 üzeri 8 oldu. O zaman bu birincisi doğru. Bakıyoruz 800 çarpı 10 üzeri eksi 6. Baştaki 800'ü 1 ile 10 arasında 8 yazdım. Başlıktaki kısım doğru. Peki ne yaptım? Ben burayı 2 basamak küçülttüm. Bakın 800'den 8 yaptım. 2 basamak küçülttüm. O zaman 10 üzeri eksi 6'yı 2 basamak büyüteceğim. Eksi 6'ya 2 eklersem 10 üzeri eksi 4. O zaman bu da doğru. Geldik üçüncüye. Ceyhan'da arkadaşlar görüyorsunuz 0,0042 4,2 şu kısım doğru. Peki diğeri doğru mu bakalım. Ben bu sayıyı ne yaptım? Küçülttüm arkadaşlar. Pardon, çok özür dilerim, büyüttüm bakın. 0,042 iken 1, 2, 3 basamak büyüttüm. O zaman şurayı 3 basamak küçültmem lazım. 3 basamak küçültmüş mü? Küçültmüş, 10 üzeri 14 yapmış. O zaman bu da doğru arkadaşlar. Geldim buraya, bakın bunu 0,001, ben bunu 1 yapmalıyım. 1'i yapmış, burası doğru. Ne yaptım ben bunu? 1, 2, 3 basamak büyüttüm. O zaman şu eksi 13'ü 3 basamak küçülteceğim. Arkadaşlar çok dikkat. Eksi 13'ü 3 basamak küçültürsem ne olur? Eksi 16'ya giderim. Sayı doğrusu gibi düşünün. Şurası 0, şurası eksi 13 olsun. Eksi 13. Ben bunu 3 basamak daha küçültürsem eksi 16'ya giderim. Eksi 10'a gitmem. Eksi 10'a gitmek demek onu sağa yaklaştırmak, büyütmek demektir. Demek ki cevabımız şurası eksi 16 olmalıydı. Burada Denizli seçeneği yanlış oldu sevgili arkadaşlar. Hemen geçtik bir diğer örneğimize. Dünya ile Ay arasındaki mesafe 384.000 kilometre olduğuna göre bu mesafenin kilometre cinsinden bilimsel gösterimini yazınız. Genelde kilometre verir, bir metre ister. Orada kafa karışıklığı olmasın ama burada kilometre istemiş. O yüzden direkt bunu çevireceğiz arkadaşlar. 384.000 kilometre. Bu nasıl yazacağız biz bunu? 1 ile 10 arasında. 1 ile 10 arasında nasıl yazabilirim arkadaşlar? 3,84. Bir defa 3,84 haline getirdim. Çarpı 10 üzeri. Şimdi ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Kaç basamak küçülttüm? Sondan sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5 basamak küçülttüm. 5 basamak burayı küçülttüysem diğer tarafı 10'un üstünü 5 basamak arttırmalıyım. 10 üzeri 5 yazmalıyım arkadaşlar. Cevabımız 3,84 çarpı 10 üzeri 5 kilometre. Yine birimi değişmedi. Kilometre olması gerekir sevgili arkadaşlar.
Geçtik bir diğer örneğimizdeyiz. Burada ne demiş? Bir kuyumcuda her birinin kütlesi 800 gram olan iki altın külçesi vardır. Tamam. 1 gram altının değeri 415 TL'dir. Tamam. Buna göre bu iki külçe altının TL cinsinden değerinin bilimsel gösterimi bulunuz. Arkadaşlar şöyle bir defa çarpmaları tek işlemde yapın. Bakın sorularda hep aklınızda olsun. LGS'de böyle büyük sayılarla çarpma yapıyorsanız veya birkaç çarpmayı yan yana yapacaksanız tek işlemde yapın ki sadeleştirmeleri görebilirsiniz. Şimdi iki tane 800 grammış bir tanesi değil mi? 2 tane külçe altın varmış. 800 çarpı 2. Her biri de kaç grammış arkadaşlar? 415. Her biri de 415 grammış. Şimdi o zaman bunları çarpalım arkadaşlar. Bunu çarpacak olursak önce şöyle çarptım. 2 ile 415 çarptım 930. Şimdi 930 çarpı 800 olmuş oldu. Bunu da çarparsak arkadaşlar şöyle yapın. Bu çarpmayı yaparken zorlanmayın arkadaşlar. Ne yapın? 93 ile 8'i çarpın. Sıfırları sonuna ekleyin. 93 ile 8'i çarparsak ne olur? Hemen çarpalım. 8 kere 3 24, elde var 2. 8 kere 9 72. 2 de elde ne olacaktır arkadaşlar? Çok özür. 8 kere 9 72. 2 de elde 74, 74, 0, 0 olmuş oldu. Öyleyse arkadaşlar bunun bilimsel gösterimini nasıl yazmamız gerekir? 74 bin, tabi 74, 744 çıktı. Şu 3 0'ı da sonuna ekledik. 744 3 0 olmuş oldu. Bunu da bilimsel gösterim yaparken arkadaşlar 7,44 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde yazarım. Şöyle bir kontrol edelim. Bir işlem hatamız var mı? Bir hatamız olmasın. Ne yaptık? 2 tane külçe altın vardı. 2 çarpı 800 yaptık. Sonra bunları da 600 415 ile çarptık. 415 TL ile çarptık. Tamam. Buradan da çıkan sonuç. Şu çarpma işlemimize bir daha dikkat edelim. 930, 930 çarpı 8. Evet, hemen işlemimizi kontrol ediyorum arkadaşlar. 930 çarpı 8. Çok özür. Şu 2 ile 415 çarpıp 930 demiştim. Çünkü sonuç biraz daha farklı çıkmalı diye düşünmüşüm. Şurası 830 olacakmış. Biz burayı 930 yapmışız. Hemen işlemi tekrar yapalım. Burada bir ufak bir işlem hatası. Bunu hemen düzeltiyorum sevgili arkadaşlar. Bir daha yapıyoruz. Ne yaptık? 800 bir tane külçe. 2 tane külçe var. Bir külçenin ağırlığı 415. Evet, işlemlere dikkat. Lütfen işlem hatası yapmayalım. Önce şu ikisini çarptım. Ne oldu arkadaşlar? 830. 830 ile 800 çarpacağım. 830 çarpı 800. Bu çarpmayı nasıl yapın dedim. Bu çarpmayı 8 ile 83'ü çarpın. Sonra 3 0 ekleriz arkadaşlar. 8 kere 3 24. Elde var 2. 8 kere 8 64. 2 de elde 66. Şu 3 0 da ekleyelim. Şu 2 bir de burada sıfırımız var ya, bunları da ekledik.
664 bin yaptı. Öyleyse bunun bilimsel gösterimi ne yapar arkadaşlar? Şuradan 1 ile 10 arasında olması için 6,64 çarpı kaç basamak küçülttük? Bakın şu kadar virgülü şuraya koyduk. 5 basamak küçülttük. Öyleyse 10 üzeri 5 yazacağız. 5 basamak büyüterek bilimsel gösterimini yazmış oluruz sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Evet, şimdi geldik bir diğer sorumuza. Bu sorumuzda ne demiş arkadaşlar bize? Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın alanı santimetre kare cinsinden bilimsel gösterimini ifade ediniz demiş. Bakalım burada ne yapacağız? Şimdi alan nasıl bulunuyordu? Alan arkadaşlar dikdörtgenin hatırlayalım. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. O zaman 26 çarpı 10 üzeri 3 ile çarpı, bakın bunlar çarpma durumunda olduğu için paranteze yazmama gerek yok. Hani toplamalı, dağılmalı bir işlem yok. Çünkü çarpmayı direkt yan yana yazabilirim. 15 çarpı 10 üzeri 3. Şimdi 10 üzeri 3, 10 üzeri 3. Bunları çarptım, ne oldu? Bakın 10 üzeri 6'ya dönüştü. Altlar eşitse üstler toplantı. 26 ile 15'i çarpalım. 26 ile 15'i şurada çarpacak olursak arkadaşlar yine dikkatli çarpalım, bir hata yapmayalım. 5 kere 26 130. 1 kere 26 26. Şurayı toplarsak arkadaşlar 0, 9, 3. 390 yaptı. Arkadaşlar burası 390. Şurasını da yazdım. 390 çarpı 10 üzeri 6'ya dönüşmüş oldu. Ama benden ne istiyor? Bilimsel gösterimini istiyor. Arkadaşlar buna çok dikkat ediyoruz. Bilimsel gösterim. Öyleyse bilimsel gösterim yazacaksam şu baştaki sayı 390 olamaz ki. 1 ile 10 arasında olmalı. O zaman bunu 1 ile 10 arasında nasıl yazarım? 3,9 yazarım. Ne yaptım sayıyı? 2 basamak küçülttüm. 2 basamak küçülttüysem şurayı 2 basamak büyüteceğim ki denge oluşsun arkadaşlar. Çarpı 10 üzeri 6'ydı, 8 oldu. Bilimsel gösterimimiz 3,9 çarpı 10 üzeri 8 olacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen geçtik bir diğer sorumuza. Bir yerin nüfus yoğunluğu kilometre kare başına düşen insan sayısıdır. Tamam. Asya'nın en yoğun şehirlerinden biri olan Hong Kong'un, Asya'nın diye başlayınca böyle kişi gibi oldu ama Asya kıtasının. Asya'nın en yoğun şehirlerinden biri olan Hong Kong'un yüz ölçümü 1100 kilometre kare. Nüfus yoğunluğu ise kilometre kare başına 7000 kişidir. Bakın. Şimdi neymiş? Kilometre başına 7000 kişi düşüyormuş. Buranın tamamı da 1100 kilometreymiş. O zaman her kilometre kareye 7000 kişi düşecekse ve toplam 1100 kilometre kare ise bunların çarpımı kadar toplam kişi olmalı. Buna göre Hong Kong'un nüfusunu hesaplayarak bilimsel gösterim. Ne dedik arkadaşlar? 1100 çarpı bu kadar kilometre var. Her kilometrede 7000 kişi var. Çarpı 7000. Bunları çarpacağız. Bunları nasıl çarpacağız arkadaşlar? Bakın şunu ikisini çarpın, sıfırları sonuna ekleyin. 7 kere 11 77.
Kaç sıfır ekleyeceğiz sonuna? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman bu çıktı arkadaşlar. 7.7 7 milyon 700 bin çıktı. Bunun da bilimsel gösterimi ne olacak? Şu baştaki sayıyı 77 yapamam. Ne yaparım? 7,7 yaparım. 10, 1 ile 10 arasında olacaktı. Çarpı 10 üzeri. Kaç basamak küçülttüm? Virgülü buraya koyduğum için 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı 10 üzeri 6 olacaktır. Sevgili arkadaşlar, buradaki bilimsel gösterimimizi de bu şekilde bulmuş oluruz. 7,7 çarpı 10 üzeri 6 kilometre, pardon kişi olacak. Toplam kişiyi bulmuş olduk. Saatte 20 metre giden bir diğer sorumuza geçtik. Bu arada saatte 20 metre giden bir karıncanın yukarıdaki mesafeyi kaç dakikada gidebileceğini bilimsel gösterimde gösteriniz. Şimdi arkadaşlar bakın, bu tarz sorular dediğim gibi kolay sorular. Ancak hata yapmamak için tüm çarpmaları birlikte yapmamız lazım. Bakın 8230 kilometre diyor. Ben bunu neye çevireceğim? Bir defa metreye çevireceğim. Neden? Çünkü karıncanın gittiği 20 metre. Saatte 20 metre gidiyormuş karınca. Hep bütün birimlerin eşit olması lazım yani uzunluk birimlerinin. O zaman 8230 kilometre kaç metredir? 8230 çarpı 1000. Her kilometre 1000 metre olduğu için. Tamam. 20 metre giden, saatte 20 metre giden bir karınca yukarıdaki mesafeyi kaç dakikada? Şimdi bakın arkadaşlar, saatte 20 metre gidiyormuş ya. Şimdi bizim toplam mesafe bu. 8230 çarpı 1000 metre. Şimdi ben bunu 20'ye bölersem, bölü 20 yaptım. Ne yaptım arkadaşlar? Kaç saatte gideceğini bulmuş oldum. Değil mi? Bakın bir saatte 20 metre gidiyordu. Ben şurada üstte toplam metreyi, altta da neyi bir saatte gittiği 20 metreyi yazdım. Ancak bana kaç dakika dedi. Yani şu işlemin sonucu, ben bu işlemi böyle bıraksam bana çıkacak sonuç neyi verir? Saati verir. Çıkan sonucu da 60 ile çarpmam lazım. O zaman iki işlemle uğraşmayayım diye direkt bunu bir de 60 ile çarpıyorum. Çarpı 60 diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Böyle yaparsanız daha rahat olacak. İnanın bunu böyle alışın ve böyle gidin. İşlemleri LGS dikkatli yapmış olursunuz. Daha rahat yapmış olursunuz arkadaşlar. Çok büyük sayılarla uğraşmazsınız. Eğer biz bunu böyle yapmasak ne olacak? Önce şu çarpmayı bakın. Önce şu çarpmayı bulacağız. Sonra çıkan sonucu 60 ile çarpacağız. Onu yapmak yerine bakın hemen şurada 20 ile 60'ı sadeleştir. 3'e 2. Bu daha kolay değil mi? 3'e 1 çok özür. Bu daha kolay. Öyleyse böyle yapalım. 60 ile 20'yi sadeleştirdik. 3'e 1. Her ikisini de 20'ye böldük. Şimdi şurayı 8230 çarpı 1000 çarpı 3. O zaman şuradaki sayıları çarpalım. 823 ile 3'ü çarpalım. Şu 1, 2, 3, 4 tane sıfırı da sona koyalım. 823 çarpı 3. Bu çarpmayı yapıyorum. 3 kere 3 9, 3 kere 2 6, 3 kere 8 24, 24.069, 2469, 2469. Bunun yanına kaç tane sıfır ekleyeceğim? Şurada yazmadığım sıfırları. 1, 2, 3, 4, 4, 4 tane 0 ekledim. Şimdi bunun bana bilimsel gösterimini soruyor. Bilimsel gösterimini arkadaşlar bunu ne yapacağım ben? 2,469. Değil mi? Bakın 1 ile 10 arasında yazmam için 2,469'a getirdim. Kaç basamak küçülttüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı 10 üzeri 6 dakika olacaktır sevgili arkadaşlar. Bilimsel gösterimimiz bu şekilde yazmış olduk. Herhangi bir hatamız var mı? Yine kontrol edelim. Şurada 1, 2, 3, 4. Şuraya 4, 0 ekleyecektik. Çok özür. Buraya 1, 2, 3, 4, 0. 4, 0 eklersek ne oldu arkadaşlar? O zaman şurası kaç basamak küçültmüş olduk? 3, 3, 4. Şuradan da 3, 7 basamak. 2,467, 469 çarpı 10 üzeri 7 olmuş oldu işlemimin sonucu. Hemen devam ediyorum. Geçiyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Işık yılı yaklaşık 9,5 çarpı 10 üzeri 12 kilometredir. Bilim adamları Güneş sistemi içinde bulunduğu Samanyolu galaksisinin en yakın galaksi olma özelliği taşıyan Büyük Magellan bulutunun 160 bin ışık yılı uzaklıkta olduğunu hesapladı. Bakın 160 bin ışık yılı uzaklıkta olduğunu hesapladı. Yukarıdaki bilgiye göre Samanyolu ile Büyük Mercan bulutu arasındaki kilometre cinsinden mesafenin bilimsel gösterimi kaçtır? Bakın 160 bin nedir arkadaşlar? 160 bin dediği için 3 sıfır da burada var. Şimdi bir ışık yılı ne kadardı? 9,5 çarpı 10 üzeri 2. 9,5, 9,5 çarpı 10 üzeri 2. Bunların çarpımı kadar olmalı. Bakın bunları çarpacağız. Şuraya da çarpma işlemi koyayım. Tamam, bunların çarpımını doğru yapmamız lazım. Bunların çarpımını doğru yapmamız için ben önce şunu şöyle yazayım. Bakın şunu 16 çarpı 10 üzeri 4 yazabilirim. 16 çarpı 10 üzeri 4. Bunu da şurası 12 idi tabii, şurayı da unutmayalım. Arkadaşlar 9,5'u şimdi 16 ile çarpmak, buçuklu sayılarla çarpmak zordur. O yüzden ben bunu keşke 95 olsaydı da öyle çarpsaydı. Yapabiliriz. Bakın biliyorsunuz artık sayılarla oynamayı öğrendik. Ben bunu 95 yaparsam burayı bir basamak büyüttüm. Şunun yanındakini bir basamak küçültürüm. 95 çarpı 10 üzeri 11 yaparım. Tamam mı? Böyle yapmak daha kolay arkadaşlar. Tamam, böyle alışın. 16 ile 95'i çarpalım. Sonra da şu ikisini 10 üzeri 4 ile 10 üzeri 11'i çarpacağız. 10 üzeri 4 ile 10 üzeri 11'i çarpmak çok kolay. Hemen bunu yazalım. 10 üzeri 4 ile 10 üzeri 11'i çarptık. 10 üzeri 15. Şimdi 16 ile 95'i şöyle yazalım. 95, 95 çarpı 16 yazıyorum. 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 9 54, 3 de elde 57. 1 çarpı 95 95. Topluyorum arkadaşlar. 0 7 5 daha 12 elde var 1. 5 9 daha 14, bir de elde 10'a 15. 1520. O zaman 1520 çarpı 10 üzeri 15 oldu burası. Şu ikisinin çarpımını da buraya yazdım ya. 1520 çarpı 10 üzeri 15. Bana bilimsel gösterim soruyor. Bilimsel gösterimde hocam başa 1520 yazamayız. 1 ile 10 arasında, 1 ile 10 arasında 1,52 olur. 1,52 yaptım. Ne yaptım ben bunu arkadaşlar? 3 basamak küçülttüm. Bakın virgülü şuraya getirdim. 3 basamak küçülttüm. O zaman şunu da 3 basamak büyütmeliyim ki denge sağlansın. 10 üzeri kaç olacaktır arkadaşlar? 18 olacaktır. Cevabımız da ne olacaktır? 1,52 çarpı 10 üzeri 18 Ceyhan seçeneği olacaktır. İşlemleri doğru yaptığımızda hiç zorluğu olmayan bir soruydu sevgili arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza ve bu dersimizin son sorusuna. Hemen bakalım yukarıdaki işlemin sonucunun bilimsel gösterim ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ne demiştik? Bakın bölmeleri, çarpmaları rahat yapabilmek için mesela ben bunu 24 yapsam 24 bölü 15. Bakın 24 bölü 15 de tam bölünmüyor ki. Ama 240 yapsam 240 bölü 15, hatta 240 15'in tam katı. Öyleyse ben şurayı bir 240'a çevireyim. Hocam niye çeviriyoruz? 15'e tam bölünsün diye. Sadeleştirme yapabilelim diye. O zaman ben burayı 240 yazarsam. Yanındaki 10 üzeri ne alacağım bu sefer? Bakın ben bunu kaç basamak büyüttüm? 1, 2, bir de 0 ekledim. 3 basamak. O zaman yanındaki 10 üzeri 32'yi de 3 basamak küçülteceğim. Şurayı 3 basamak küçültürsem 10 üzeri 29 olur. Bunu yazdım. Bölü 15 zaten duruyor. 15 çarpı 10 üzeri eksi 7. Şimdi 240'ı 15'e bölelim. 240'ı 15'e bölersek ne çıkar arkadaşlar? 16 çıkar. 15 kere 15 225. 15 kere 16 240 olduğunu biliyoruz. O zaman burası 1, şurası 16 çıktı. Yazıyorum, bu işlem neye dönüştü? 16 çarpı 10 üzeri 29. Tabi bunu 10 üzeri eksi 7'yi ben yukarıya çıkarıp buraya eklediğimde ne yapıyordum arkadaşlar? Hani çıkarma işlemini yaparken 10 üzeri 29 eksi eksi 7 yaptığım zaman burası ne oluyordu bu işlemin sonucu? 16 çarpı 10 üzeri 29 eksi eksi 7'den artıya dönüştü yani veya yukarı çıkarken artıya dönüştüğünü biliyoruz. Artı 7 36 oldu. 36. Ancak bakın bu bilimsel gösterim oldu mu? Bana dedi ki bilimsel gösterimi. Zaten şu şıkkı kafadan eleyin. Hemen Ceyhan gözüküyor ama bir bilimsel gösterimde ben hiç soruyu çözmesem bile bir bilimsel gösterimin ilk ifadesi 1 ile 10 arasında olmak zorunda. 16 olamaz ki. Sonuçta zaten bu ya. Hemen bunu atlamak için aman ha. Ne yapacağız arkadaşlar? 1 ile 10 arasında. 1 ile 10 arasında yazarsam ben bunu 1,6 yazmam lazım. Çarpı. Ben bu sayıyı küçülttüm mü? Küçülttüm. Bir basamak. Şurayı bir basamak arttıracağım. 10 üzeri 37 yapacağım sevgili arkadaşlar. O da hangi şıkkımızda var? Adana'da var. Cevabımız Adana seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bilimsel gösterim sorusu LGS çokça çıkıyor. O yüzden dikkat etmeniz gereken bir konu. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur. Tekrar etmenizi rica ediyorum. Tekrar ederseniz konu tam pekişecektir. Ders dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer derslerimizi beğeniyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz onlar da dinlerse memnun oluruz. Sizler de abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız daha çok memnun oluruz. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bu şekilde biz aslında üslü ifadelerimizi tamamladık. Üslü ifadelerle alakalı sadece soru çözümü yapacağız. Bir konu arkadaşlar bakın matematikte bir konu soruları çözülmeden bitmez. Yani siz işte ben bu konuyu çalıştım bitti. Ama sorularını çözmediysen, tüm soru çeşitlerini görmediysen o konu bitmemiştir. Ki zaten denemelerde de hani yapamadığınız sorulardan bu konunun tam oturmadığını anlarsınız. O nedenle arkadaşlar bol bol soru çözeceğiz. Bundan sonraki normalde biz konu anlatımı olarak üslü sayıları bitirdik, üslü ifadeleri bitirdik. Ancak bundan sonraki 3 dersimizde de soru çözümü yapacağız. Birinde bir konu tarama testi, tüm konunun genel sorularını çözeceğiz. Sonrasında yeni nesil testlerle devam edeceğiz. Ve bu şekilde üslü ifadeler konumuzda tamamen tamamlamış olacağız. Tekrardan ders dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Selamlar.